Ay benim çok tuvaletim geldi.
Tamam hemen git gel sen. Ne oldu? Ne oldu? Neden heyecanlandın?
Şebili tuvalet var.
Nerede var?
Orada.
Olamaz böyle bir şey. Olabilir mi ya? Bak gerçekten mi var?
Vardı.
Hemen gelin, hemen gelin.
Ne?
Aras nereye gel? Göster bize gerçekten var mı bakalım bir. İçeride mi şu an?
Evet oradaydı.
Hemen bir bakalım gerçekten orada mı? Nasıl göndereceğiz biz bunu?
Bilmiyorum, sadece kameralar onları şey.
Aç bakalım orada mı gerçekten Aras?
Aç hadi.
Aa orada gerçekten. Kaçın. Kaçın. Nereden gelmiş Aras buraya? Nereden gelmiş? Ne oldu?
Ben tuvaletim oldum ya.
Gördün mü? Sen de gördün mü Doruş?
Hayır ben tuvaletim oldum.
Sen görmedin mi? Aras sen gördün değil mi?
Gördüm.
Mira sen gördün mü?
Ben de gördüm.
Peki nasıl kurtulacağız? Aras nasıl göndereceğiz bunu? Bir kameralar.
Sadece kameralar yapabilir ya da radyo.
Kamera ve radyo.
Kameraları aramalıyız.
Peki kameramız var mı bizim?
Yok. Yok.
Var mı? Nerede var?
Bence kameraları arayalım.
Kamera bulabileceğiz mi?
Bilmiyorum hiç. Hiç burada da olacağını sanmıyorum.
Aras peki nasıl göndereceğiz? Buraya nereden gelmiş Aras?
Bilmiyorum ki. Evin ne geldi yani?
Hı? Nereden gelmiş buraya?
Evin de. Bilmiyorum ki, direkt orayı açtım, şimdi tuvalet çıktı. Evet gidelim.
Orada mıdır acaba şu an yine?
Bir gidelim ya. Olabilir, bir bakalım bence de.
Tekrar mı bakalım? Bekleyin, beni de bekleyin. Bence gitmiştir Aras. Gitmedi mi yoksa?
Bence gitmiş olabilir.
Aç bir. Aç bakalım hadi. İşte orada, kaç kaç. Koşun. Nasıl kurtulacağız bundan?
Geliyordu.
Koşun. Doruk çabuk acele et. Acele et. Gelin bakalım gelin. Aras.
Bence şöyle yapmalıyız.
Nasıl yapacağız? Kamera bulmamız lazım.
Bence şöyle yapmalıyız. Biz onu oyalayacağız. Sonra birimiz arkadan gidip sifona basacak.
Aras bence de öyle yapalım. Kamera var mı? Kamera bulabilir miyiz göndermek için?
Bence biz oyalayabiliriz. Ama hızlıydı.
O zaman bir plan yapalım.
Hızlı. Ama biraz da büyük, bizim boyumuz yetmez.
Sen bas o zaman.
Büyüktü, boyumuz yetmez. Şu ağaç kadardı.
Hangi ağaç?
Şu kafasını gördüm ben.
O zaman şöyle yapalım Aras. Biz oyalayalım. Sen sifona bas. Defolsun gitsin buradan. Hı hı.
Bence de.
Böyle bir plan yapalım mı?
Ya da yapamam.
Nasıldı şarkısı Doruk, bir söyler misin? Evet.
Öyle dedi.
O dansı vardı bir de. Böyle söylersek gider mi?
Kızımız
Gider mi? Gönderebilir miyiz böyle bu şekilde? Aras bence tekrar bakalım. Bence gitmiştir.
kıstım ya.
O zaman hadi bir tekrar bakalım. Ama yavaş gidelim. Sessiz.
Ben basacağım sadece.
Sessiz sessiz gidelim.
Ben bunu kıracağım yani.
Bence gitmiş Aras. Aç bakayım bir.
Bence gitmiş.
Bence de gitti. Orada yine gitmemiş. Uzaklaş oradan. Koş koş.
Koş koş. Koş koş çabuk çabuk. Hemen toplanın, bir plan yapmalıyız. Aras hemen bir plan yapmalıyız göndermek için. Gitmiyor demek ki. Üçüncü defadır gidiyoruz burada.
Evde
Gördün mü sen de?
Bence Miroş'un dediği gibi yapalım.
Hayır, büyükle doktor geliyor.
Sifonunu çekelim. Biz şimdi
Geliyor mu?
Büyükle.
Bekleyelim mi?
Büyükle doktor.
Evet.
bence şöyle yapalım. Doruk'la ben onu oyalarız. Aras da arkadan gelip sifonuna basar.
Evet.
Zıplayın.
Aras evet, Miran dediği gibi yapalım mı?
Hayır.
Nasıl yapalım?
Hayır, doktoruna batıracağım yani.
Bence öyle yapalım.
Öyle mi yapacağız?
Ama boyu uzanmayabilir. Büyüktü çünkü biraz.
Ben batıracağım.
Merdiven koyabiliriz.
Uzanır uzanır.
Ama merdiven yok ki.
Tamam o zaman Aras. Sen sifonu çek, biz de oyalayalım.
Hayır. Hayır, doktora şöyle.
Tamam.
Ev top gidiyor ya.
Öyle mi yapalım?
Öyle atacak.
Hadi al tahtayı sen at.
Öyle bunu yer ki. Hayır, böyle atacağım.
O zaman plana sadık kalalım bence.
Tamam.
Aras sen sifona basabilirsin. Biz de oyalayalım.
Hayır, ben bakacağım.
Bekle, yavaş yavaş gidelim. Nasıl yapacağız?
Şimdi biz kapıyı açacağız.
Dur aradan bakayım.
Tamam.
Birimiz kapıyı açacak, oyalayacağız.
Hayır, orada. Hayır, büyüklü doktor ya.
Aras arkadan gidip
Tamam Aras. Bekle Aras.
Baksana.
Aras kapıyı kapatmış, gördün mü? Kesin içeride. Biz şimdi arka taraftan oyalayacağız. Sen de hemen buradan sifona bas, tamam mı? Sonra bize ses ver. Tamam gitti de çıkalım biz oradan. Hadi gidelim. Aras sen geç kapının oraya. Tamam burada Aras. Oyalıyoruz biz. Hadi çabuk sifona bas. Çabuk. Çabuk burada. Bastın mı? Bastığın zaman ses ver bize. Söyle çabuk Aras. Gitti mi?
gitti.
Gitti mi? Tekrar tekrar kontrol edelim mi? Gitmiş midir? Bastın mı Aras sifonu, anlatır mısın?
Bastım.
Yoktu değil mi başka? Bir taneydi.
Yok.
Arka tarafta oyaladık biz çünkü. Gitti mi şu an sence? Tekrar kontrol edelim mi?
Evet.
Bence de gitmiştir. Sen sifona bastıysan.
Ben açacağım, ben açacağım.
Doruk sen mi açacaksın? Yavaşça açın bakayım bir. Gitmiş mi?
Gitmiş.
Aa gitmiş. Kurtulduk. Hemen kapatın kapıyı.
Ve bir daha da gelmez.
Bir daha da gelmesin. Aras gelebilir mi? Şu an gitmiş.
Bilmiyorum, gelebilir.
Bence gelmeye de bir kurtulduk sanırım ondan. Bence bir dahaki sefere kamera getirelim yanımızda.
Ben çıkarım.
Başka türlü kurtulamıyoruz çünkü bunlardan.
Hayır.
Tekrar çıkabilir mi?
Çıkar.
Nene.
Daha büyüğü de çıkar.
Hatta büyüğü de çıkar.
Yavruları var.
Daha büyüğü de mi gelebiliyor?
Daha onun bir sürü yavruları var.
Hayır.
Yavrusu değil.
Ev doktorun eli yoktu böyle.
Nereye gitti şu an? Kayboldu. Sifon çekince gitti ama tekrar gelebilir diyorsun. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz?
Gitti mi?
Bundan sonrası için gidelim kamera bulalım. Radyoda işimizi görür mü?
Evet. Kamera burada.
Görür. Evet görür.
Ne kamera oradan.
En çok radyolar güçlü.
Evet. Ney daha güçlü?
Radyo.
Radyolar.
O zaman bir dahakine radyo bulalım. Tekrar gelebilir.
Hadi ben sıkayım doktoru yani.
O zaman şimdi gidelim.
Kameralar da güçlü.
Tamam şimdi gidelim o zaman. Kendimize radyo ve kamera bulalım.
Tamam.
Evet. Bu nereye?
Doğru koş.
Ne kamerayım?
Anladım.